Go run and hold your days are proud, but don't you know we're stronger now? My heart still beats and my skin still feels.
Can you tell I'm type A? Not to mention, I'm in my luteal phase, like literally the last. Is we are having a wasp problem. We definitely need a profesh to come help us.
Selam, günaydın. Kanalıma hoş geldiniz ve hoş geri geldiniz. Ben Zeynep. Bu kanalda hayatımdan kesitler paylaşıyorum ve bu hafta kardeşim ve kardeşlerimle e, deli dolu bir hafta olacak. <laughs> Şöyle ki şu an küçük kardeşim bende, Beril ve onunla ablamın yanına gideceğiz ama böyle bir gecelik falan bir kalma olacak. İstanbul'a gidip geleceğiz Aurora konserine. Sonra da Beril bende e, bir iki gün daha duracak ve böyle bir kardeş etkinliği planladık. E, sizlere de onu paylaşayım istedim. Bugün konserden bir gün öncesi ve böyle işte son hazırlıklar, bavul toplama, ne bileyim böyle kardeş date etkinlikleri falan yapacağız. Sinemaya gideceğiz, alışveriş yapacağız. Basket oynayacağız diye umuyorum eğer hava bizi öldürmezse. Böyle bir planlar zinciri. Siz de eşlik edin istedim bize. Ama önce vlogu editleyeceğim. Bir önceki vlog yani bir ay mı oldu? Çok oldu ya paylaşalı. Niye böyleyim bilmiyorum. Özür dilerim. Çok az kaldı. Artık bugün on bir Temmuz. Bugün bu vlog geliyor. on bir Temmuz'da bu vlog gelmediyse bana yazıklar olsun. Bu değil de yani bir önceki. Sabah sayılmaz da yani öğlene yaklaşıyor on bir. Ee, biraz daha böyle çık çıkılası bir saat olana kadar çalışacağım.
Mesela suç direkt.
Poz versene aşkım.
Ha.
Şimdi bacımla, bu arada ben sizinle en son konuştuğumdan beri yani bu bir saat içerisinde kahkül kestim. Çünkü saçım çok önüme geliyordu. Şimdi bacım da vlog çekiyor. Ben de vlog çekiyorum. Böyle bir anlamsız aile vlogcusu olduk. Geziyoruz.
Yolunda.
Tanımadığımız bir adam. Beril ve ben. Kusura bakmayın beyefendi.
Bir daha olmasın.
Bitch.
That's me.
Ha.
Tanımadığımız adamla arkadaş olduk. Sanki üç dört yıldır arkadaşmışız gibi ve
Tanıma. Tanımadığımız adam aynı filme gidiyormuş.
aldığımız cipslerle şimdi içeri gireceğiz.
Sihirli anneme de gidebilir.
Sihirli annem de olabilirdi ama ne yazık ki.
Pekala dostum. Yavaşça ve güzelce ilerleyeceğiz.
Eve geldik. Duşumuzu aldık. İnanılmaz zaten yorulmuştuk. Güya basket oynayacaktık ama çok yorgun olduğumuz için hiçbir şey yapmama kararı aldık. <laughs> Ve şimdi PlayStation'dan PlayTap oynuyoruz. Tamam.
Süreceğim. Şimdi başlıyoruz.
Tamam.
Oyunumuzun amacı bir lokanta işletmek. Ee, adı ne olsun? Kardeşler Büfe.
Kardeşler aynen. Kardeşler biftek. Hoş geldiniz efendim.
Bismillah, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Günaydın. Ay, yemek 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 yemek.
Yine mi ikili? Yine düşünüyor kız.
Yemek. Baksana kızım.
Ha tamam.
Kız düşünmüyor.
Ondan ondan ondan.
Ama.
Söyle ne işte, dümdüz istiyor. Aşırı. Onu ver. Onu ver.
Eh, ne? Sinirleniyor bunlar.
Tamam tamam. Dur. Oha.
Aha bir kere.
Selam. Beril'le birlikte <laughs> Aleyna Tilki konserine gidiyoruz. Daha doğrusu Aurora ama Aleyna Tilki de. Bacım fotoğraf çekiyor.
I am everything, but we running out of time. All the echoes in my
Bacılar ve biz. Sudoku time geldi.
Altı.
Bütün beyin hücrelerini birleştir.
Beş, yedi.
Neresi?
yedi. Çünkü burada yedi var, yedi. Bir tek burası.
Doğru.
Buraya, burada yedi var.
Ha, doğru.
Hayır, bir tek bu boş kaldı ya.
Peki.
Haklı.
Aa, öyle bir yerde burada yedi var. <laughs> Şuradaki altı var.
Ha, haklı ama. Ama haklı. Zada yedi olamayacağı için.
Ve burayı düşünüyordum.
Ha.
Arkadaşlar bakın. Bu kareye bakalım.
Bir yanlış o zaman. Bu yedi de yanlış değil ama.
Yine mi yanlış yaptık? Bu yedi yanlış değil.
Evet, bu yedi yanlış değil bu arada.
Bu yedi yanlış. Ya niye karalıyorsun?
Arkadaşlar kavga ettik. Ee, barıştık.
Tamam bak. O zaman Onur abi burası yedi, burası beş.
Şey,
Altı var salak. Sen buraya onları koydun.
Evet.
ablanın terbiyesiz şey
Ben
Oğlum sen
kaldı.
yaptım.
yaptın.
Şu kadar kaldı gel. Şu kadar kaldı, bunları öldüreceğim yemin ederim. Bunlar bir de benim yazımı beğenmiyorlar. sekiz yazdım. Aşağıladılar. üç yazdım, aşağıladılar.
Anlatır mısınız nasıl yazdın sekizi?
Anlat anlatır mısın?
Anlatır mısın?
Arkadaşlar sekiz şöyle yazılır. Böyle
Kafası
Bir de
yazılır.
yok.
benim sekizlerimi göster. Bak mis gibi, mis gibi yani kraliçe.
Ben ben tasarımcıyım arkadaşlar. Ben tasarımcıyım. Onur geçen gün dört saatlik bir sudoku videosu izledi.
Evet.
Benim işsizlik.
Ona katlandı. Benim bir iki tane altı yazmama katlanamadı beyefendi. beş buradadır. Burası beş götürüyor. Burası beş. Tamam mı?
O zaman altı.
Arkadaşlar az önce bakın, az önce Onur dedi ki, ben dedim oraya hep siz yazdınız, orada hata var dedim. Doğru dedi.
Öyle bir şey demedim. Kayıt yok.
Bir dakika ben bulacağım.
Üç kişi sudoku çöz.
Where do you to hide the heart? Moon is shining, running with the wolves tonight. I'm running with the wolves. I'm running with the wolves tonight. I'm running with the wolves. I'm running with the.
Tanımadığımız adam Beril ve ben Beşiktaş'tayız. Yok Beşiktaş'tayız, Kadıköy.
Gibi. Öyle yani, bu kadar. Ee, şimdi daha hareket etmedik. O yüzden çevreyi çok çekmiyorum. Ben çekeyim yine. Çekil.
Selam, biz Maçka'ya geldik. Şimdi burası Maçka Parkı.
Maçka'ya mı geldik?
Şeyin çok yakındayız yani.
He. Diyorum maç da Trabzon'da değil mi?
Hello.
Okey.
Konserden çıktık.
Arkadaşlar bu neydi?
E, tanımadığımız adam <laughs> hala burada.
Hala burada.
Eğlendin mi? Eğlendin mi? Tanımadığımız adam.
Eğlendim.
Ve konser nasıldı?
Yani sesim yok oldu. Bir ara gerçekten patladı sandım burası.
Ben e, bir şarkıda hıçkıra hıçkıra ağladım.
Ben çocuklu şarkıda ağladım.
Sonra iki şarkı so- daha devam etti benim ağlamam. Ben iki şarkı daha susmadım. Böyle <laughs> falan diye kendi kendime ağlandım.
Ben kendimi bıraktım yani, yok ettim.
Çok güzeldi.
Kadını, kadın mayın yani gerçek değil arkadaşlar.
Ee,
Böyle bir şey yaşamam.
evet, biz deneyimledik.
Gerçek değil.
Gerçek değildi.
Gerçek değildi.
Ee, gerçek diyen tümüyle yalan söylüyordur.
Yalan söylüyor. Ne biçim yol ya? Kim yaptı?
Evet, bu yol iğrenç.
Günaydın.
Bacımla otostop sırasındayız. Araç geldi, nereye gidiyor? Geçen haftalarda bu projenin jürisini çekmiştim. Şu anda da sergisi var öğrencilerimizin yaptığı işlerin. Ama güneş altında oldukları için mumlar falan erimiş mesela. Ve tüm sınıf sabun kokuyor sabunlu projeler sayesinde. Kardeşimle vakit geçirdiğimiz için yine çıkış yapmayı unutmuşum videodan. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Çok kısa bir video oldu ama oldu ama hani kardeşimle zaman geçirirken sizinle de paylaşmak istedim. Beril'in de kanalını aşağıya ekliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve içeriklerim ilginizi çekiyorsa abone olursanız çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Wild, there is nowhere for you to hide. The heart is moon is shining. I'm running with the wolves tonight. I'm running with the wolves. I'm running with the wolves tonight. I'm running with the wolves. I'm running with the.